Bitirmeden önce şunu söylemiştim. Burada birkaç şeye dikkat çekelim demiştim. Mesela çocuklar bakın. Açısını koruyan adam, garip bir cümle oldu ama, açısını koruyan adam C, yüzde yirmi beşlik bir yerleştirme yapmış. Yüzde yirmi beş. Bakın A açısının üstüne çıkmış. elliye seksen. elli öğrencisinin yirmisini yüzde kırk. Bakın açısını arttırdığı için yüzdeyi de arttırmış. Yüzde kırklık bir yerleştirme yapmış. Anlatabildim mi olayı? Evet. Yani farklı bir tespit olarak söylüyorum bunu. Mesela dikkat edin. B açıyı koruyamamış. yüz elliye yüz yirmi. A açısını koruyabilmişti. Ee, C pardon. C açısını koruyabilmişti. A arttırmıştı. B açısını azaltmış. Ee, B yüz ellide otuz. beşte bir. Yüzde yirmi. Bakın yüzde yirmi beşin altına düştü. Açısını koruyamadığı için. Bu tespitler önemli çocuklar. Bunlar mühendislik tespitleri. Bunlar önemli. Hatta ileriki sorularda zaten tek bu, bu test kaldı. Bir devam ettirelim. Bakalım ne olacak. Şimdi bir okuldaki sekizinci sınıfta okuyan altmış erkek ve altmış kız öğrenciye bir matematik sorusu sorulmuş ve sorunun seviyesi hakkında üç şıklı bir anket düzenlenmiştir. yüz yirmi öğrenci katılıyor çocuklar. Ankette sorunun kolay, orta ve zor olduğunu belirten cevaplardan biri verilmiştir. Bu yüz yirmi öğrencinin anket sorusuna verdikleri cevapların dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir. Hemen hemen sayıları yerleştireyim. Şimdi ben diyorum ki şurası doksan altmış daha yüz elli, geriye kaldı iki yüz on derece. üç yüz altmıştan çıkardım. doksan dörtte biri mi? Şey, doksan derece üç yüz altmışın dörtte biri. Açıdan da gidebiliriz. Mesela üç yüz altmış dereceyi yüz yirmi öğrenciye dağıtıyoruz. Dereceyi üçe bölüyorum. Öğrenci başına üç derece. O zaman iki yüz onu üçe bölüyorum yetmiş kişi. altmışı üçe bölüyorum yirmi kişi. doksanı üçe bölüyorum otuz kişi. Zaten şuradan da gidebilirdim. doksan üç yüz altmışın dörtte biriydi. yüz yirminin dörtte birini aldım otuz kişi diyebilirim. Ama şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayım. Benim yazdığım bu sayılar yetmiş, yirmi ve otuz. Kaçı kız, kaçı erkek bilmiyorum.
Devam ediyorum. Zor cevabını veren erkek öğrenci sayısı kolay cevabını veren tüm öğrencilerin sayısından otuz iki fazladır. O zaman şu kolay cevabını veren tüm öğrenciler yirmi kişiydi. O zaman şurada elli iki erkek var. elli iki erkek var. Geriye kalan on sekizi kız. yetmişten elli iki çıkardım. on sekiz kız bulduk. Bu da tamam. Soruyu okudukça pencereden güneş sızıyordu deyip sayıları yerleştiriyorum. Buna göre zor cevabını veren kız öğrencilerimizin sayısı tüm kız öğrencilerin yüzde kaçıdır? Önemli. Şimdi altmış tane kız öğrencimiz vardı. on sekiz tane kızımız zor cevabını verdi. altmışta on sekiz. Gene gereksiz birkaç işlem yapalım burada. altmışta on sekiz ise yüzde kaçtır? üçe bölüyorum. yirmide altı diyorum. beş katını alıyorum. Yüzde otuz diyorum. Yüzde otuz. Şimdi tabii bazı öğrenciler buna direkt şu cevabı verebiliyor çocuklar. altı kere üç on sekiz olduğu için yüzde otuzu sezebiliyor bazıları. Şimdi ben o muhabbete girmiyorum. Yalnız benim burada size söyleyeceğim bir şey var. O da şu. İşlem becerisi anlamında. Gene gereksiz. altmışta on sekiz. Şuraya yazayım. Şimdi çocuklar altmışta on sekizi yüze çevirirken altmışı yüz yapmak için şunu yapıyorum. Ben, benim üçte birim ve benim üçte birim. Yani benim üçte ikim. altmış ve kırk. Aynısını on sekizde yapıyor. on sekiz diyor ki altmışa, kardeşim altmış, sen ne yapıyorsan ben de aynısını yaparım. Yani ben, benim üçte birim ve benim üçte birim. O da yüzde otuz yapar. on sekiz, altı daha yirmi dört, altı daha otuz. Herhalde burası da anlaşıldı diye düşünüyorum. Gene iki şey dikkatimizi çekti burada. Kademe kademe gitmek her zaman iyidir. Bizi rahatlatır. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki dört kovada zeytinyağı vardır. Her bir kovadaki zeytinyağının toplam zeytinyağına oranları aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. E, toplam zeytinyağına oranları. İkinci ve üçüncü kovalarda bulunan zeytinyağlarının tamamı birinci ve dördüncü kovalara eşit olarak paylaştırılmıştır. Buna göre birinci kovada bulunan zeytinyağı yüzde kaç artmıştır diyor. Çocuklar bakın. Şimdi bu öyle bir şey ki hani sayı verilmeyen sorularda e, sayıları biz kendimiz oluşturabiliriz. Neye göre oluşturacağız hocam? Açılara göre. Ne yapacağız peki? Ben olsam mesela şu sıfırları almam. Alsam da olur, problem değil. Mesela diyebilirim ki dördüncü kovada on iki litre, birinci kovada on beş litre, ikinci kovada dört litre, üçüncü kovada beş litre yağ var diyebilirim çocuklar.
Dereceden de gidebilirsin oğlum. Sıkıntı olmaz. Dereceyi paylaştırabilirsin. Yani onları direkt litre olarak düşünebilirsin. Herhangi bir sakıncası yok. Şimdi ikinci ve üçüncü kova. Kim onlar? dört ve beş. İkinci ve üçüncü kovadaki yağların tamamı yani dokuz litre. Ne yapacağız? Birinci ve dördüncü kovalara eşit olarak paylaştıracağız. Şimdi dokuz litreyi paylaştırırsam kaçar litre düşer bunlara? Dörder buçuk litre düşer. Eğer buçuktan rahatsızsanız şunları kırk ve elli yapın. kırk beş dağıtın. Ama biz buçuktan rahatsız olmayalım. Bir hesap yapmaya çalışalım. Şimdi şu dördüncü kovaya, pardon birinci kovaya dört buçuk litre daha eklendi. Birinci kova. Eskiden on beş litreydi. Ee, dört buçuk litre daha eklendi. Çocuklar dört buçuk on beşin nesidir? dört buçuk on beşin nesidir? Gelmiyor cevap. Evet Enes. Enes Sarı'dan geldi cevap. İlk gördüğüm. Aferin. Ee, yüzde otuzu. Yüzde otuzu. Bakın. on beşin yüzde onu şuraya yazayım. on beşin yüzde onu bir buçuktur. ona böldüm. Bir buçuk litre. O zaman on beşin yüzde otuzu üç katını alıyorum. Dört buçuk litre. Yüzde otuz artmıştır. Çocuklar ne yaptığımı anladınız mı? Gençler şimdi ben size bir şey söyleyeceğim burada. Ben size bir şey söyleyeceğim. Bunu klasik çözenler, yani aklı başında olanlar şöyle çözüyorlar. Bizim kafa gitti de normal sağlıklı insanlar şunu yapıyorlar. on beşin yüzde kaçı dört buçuk eder diye hesaplıyorlar. on beşin yüzde kaçı dört buçuk eder. Normal sağlıklı çözüm yolu bu. Burada da gariplikler yaparız ama bölü yüzü karşıya atıyorum çarpı yüz olarak. on beş x eşittir dört yüz elli bölü yüzü karşıya çarpı yüz olarak attım. Sonra e, on beşe bölüyorum. İki tarafı da otuzu buradan da bulabilirim. Yüzde otuz. Normal sağlıklı bir insan gibi buradan da yapabiliriz. Tamam mı çocuklar? Tamamdır. Ama şu düşünme olayları güzel ya. Düşünmek gerçekten güzel çocuklar.
Benden söylemez. Aslında size çok garip bir şey daha söyleyebilirim. Dur, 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 dur. Dur. Şurayı bir izleyin. Yüz yüze olsak bu sorular sık sık size gelir de. Şimdi kayıttayız, kayıttayız. Şöyle yapalım. on beşin beşte biri nedir değerli öğrencilerim? on beşin beşte biri nedir? üç. on beşin beşte biri üç. Aslında yüzde yirmisi. Bakın. on beşin yüzde yirmisi beşte biri üç. O zaman on beşin yüzde onu yani yarısı bir buçuk. Yüzde yirmisi üç ise bir buçuk. Bakın şuraya dört buçuk yazdım. O da yüzde otuzu yapar. yirmi ve on. Yüzde otuzu dört buçuk. Evet. Hocam bu kadar durmaya de, bu kadar durmaya değer mi? Değer çocuklar. Hayatımızı işlem becerisi üzerine kurun çocuklar. Hala şimdi liseye giden öğrencilerimiz hocam bu işlem becerisi çok lazımmış, haklıymışsınız diyorlar. İşlem becerisi çok çok önemli. Hala arıyorlar, soruyorlar. Hala konuşuyoruz. Ee, hep aynı şeyi söylüyorlar. Şimdi dördüncü sorumuz. A ve B takımlarının karşılaştığı bir basketbol maçında takımların tüm sayılarını A takımından iki, B takımından iki basketçi atmıştır. Bu dört basketçinin attığı sayıların dağılımını gösteren daire grafiği aşağıda gösterilmiştir. Şimdi benim şöyle bir sıkıntım var. Bu dört kişinin hangi ikisi A takımından, hangi ikisi B takımından bilmiyorum. Ee, bununla ilgili bir yönlendirme gelecektir büyük ihtimal. Bakalım. Emre'yi söyledi, evet. Emre B takımının basketçisiymiş. Onu söyledi. Şuraya B yazdım. Emre maçta elli dört sayı attığına göre, he, şimdi geldik çok önemli yere. elli dört sayı. Ya yüz otuz beşte de elli dördün öyle çok ciddi bir alakasını göremiyorum. Yandık. yüz otuz beşte de elli dördün çok ciddi bir alakasını göremiyorum. Görenler vardır diye düşünüyorum inşallah. Sonra yazanlar oldu. Yazanlar oldu. Çok güzel. Dicle, Kerem, yukarıdan isimleri bir söyleyeyim. Mustafa Emir, Ersin İpek Boyar, Mina Kaplan, Dicle, Kerem, Ersin. Güzel. Şimdi e, arkadaşlarınız diyor ki hocam diyor sayının iki buçuk katı yüz otuz beş yapıyor diyorlar.
Ben, ben ve benim yarımım. elli dört, elli dört ve yirmi yedi. yüz otuz beş yapar. Güzel. Benim de aklıma şu geldi çocuklar. Sizin kafanıza yatar mı bilmiyorum. yüz otuz beşi on beşe böldüm dokuz. dokuz kere altı. Yani hepsini e, on beşe böleyim. Oradan altı ile çarparak da gidebilirim. İki buçuk katı mantığına aynı yere varmış olabilirim.
Hocam
Evet.
burada ama basketbol diyor sayı, ha sayıymış, tamam hocam.
Sayı. Mesela üç arkadaş var mı gönüllü? Ben diye yazın chat'e.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Kim o? Efendim Mina abla.
Ben. Şimdi direkt e, bu sayıları iki buçuğa bölmekle uğraşmak yerine dörde bölüp birini alsak o da aynı mantığa geliyor. Öyle mi? Öyle mi oluyor?
Yok, yüz otuz beşi dörde bölemem kızım.
Yo, olmuyor. Doğru olmuyor.
Olmuyor.
Yanlış oldu.
Ben de onu diyorum ki iki buçukla uğraşmak yerine şey diyorum ben de. İki buçuğa bölmek istemiyorsan beşe böl iki ile çarp. Onu da beğenmediysen dokuzdan gidersin. yüz otuz beşi on beşe böldüm dokuz. dokuz kere altı elli dört. Yani on beşe bölüp altı ile çarpabilirsin. Sen bilirsin. Ama ben beşe bölüp iki ile çarpmak taraftarıyım. Mesela şunu beşe böldüm on sekiz, iki ile çarptım otuz altı sayı. Şunu beşe böldüm on iki, iki ile çarptım yirmi dört sayı. E şuraya ne kaldı Sabriye? Şuraya kaç derece çocuklar? yetmiş beş derece mi? E, beşe böldüm on beş, iki ile çarptım otuz sayı. Çocuklar sayıları nasıl buldum anladınız mı? Eğer hiçbirini anlamadıysak şuradan yapacağız. yüz otuz beş dereceye elli dört sayı düşüyorsa doksan dereceye kaç sayı düşer deyip orantı kuracağız. Bunu zaten ödevlerde görüyorum. Sık sık yapıyorsunuz hala. Vazgeçmeyenler var. Saygı duyuyorum. Problem yok. Şimdi ee, peki. Emre maçta elli dört sayı attığına göre bu iki takımın maç sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi Emre B takımının oyuncusuydu. Hangisi olamaz çocuklar bu durumda? Maç sonucu C olamaz. C niye olamaz? Çünkü elli dört sayı şu otuz altı attıysa doksan olabilir toplam. Ee, Tuna ise eğer. E, Mehmet ise elli dört, yirmi dört daha yetmiş sekiz olabilir. Sabri ise elli dört, otuz daha seksen dört olabilir. Ama elli dört, kırk daha doksan dört olamaz B takımı. Cevabımız da Ceyhan. Ee, evet, dolaylı bir olasılık sorusu diyebiliriz. Çocuklar
Hocam ben şey dedim. En az en azları alsak bile otuz artı yirmi dört elli dört ediyor. elli olamaz dedim, öyle yaptım.
doğru. Doğru kızım.
Bu da güzeldi. Bunun nesi güzeldi? Açı hesaplama işi güzeldi. Yani nasıl giderizi rahat hesapladık. Tamam herhalde çocuklar. Geçelim aşağıya. Şimdi İsmet İnönü, Lütfü, Lütfiye Ali Şadi Çelik ve iki Haziran Ortaokulları Çanakkale'ye gezi düzenliyorlar. Her bir okuldan geziye katılan kişi sayısının okul mevcuduna oranı e, sütun grafiğinde. Bakın okulun yüzde kaçı katılmış? İsmet İnönü Ortaokulu'nun yüzde altmışı katılmış. Lütfiye Ali Şadi Çelik'in yüzde kırkı katılmış. iki Haziran'ın yüzde otuzu katılmış geziye. E, daire grafiğinde ne verilmiş? Bu üç okul mevcutlarının sayıca dağılımı. Bir tek iki Haziran'ın tüm okulların çeyreği olduğu anlaşılıyor. doksan derece çeyrek. Şu iki okulla ilgili bilgim yok. Devam ediyorum. İsmet İnönü Ortaokulu'ndan Çanakkale gezisine katılanların sayısı yüz elli kişi. Çocuklar şura yüz elli ise normalde tekrar söylüyorum şöyle bulmam lazım tamamını. Ee, kimin yüzde altmışı yüz ellidir deyip bulmam lazım. Kim diye x'e diyorum. Ben başka yoldan gideceğim, merak etmeyin. Kimin yüzde altmışı, bakın yüzde altmışı yüz elli. yüz ellidir diyorum. Şu sıfırları alıyorum. Sadeleştirme yapabilirim. altıyı altıya böldüm bir, yüz elliyi altıya böldüm yirmi beş. on kere yirmi beş iki yüz elli diyorum. Demek ki İsmet İnönü Ortaokulu iki yüz elli kişilik bir ortaokul. Bunun yüzde altmışı geziye katılıyor, yüz elli kişiyi geziye götürüyor. Çocuklar ekrana bir bakın. Şimdi ben bunu kullanmayacağım. Siz bunu biliyorsunuz zaten. Ben bunu kullanmayacağım. Bunu çöpe attım. Şimdi yüzde altmışı yüz elli kişi. Biraz düşünelim çocuklar. Bana yüzde kırkı lazım çocuklar. Yüzde kırkı. Yüzde yüz olması için yüzde kırkı daha lazım. Bakın yüzde yüz. Biraz düşünmeyi öğrenmemiz lazım çocuklar. Bu sınav böyle bir sınav. Geleceğimiz düşünmekte çocuklar. Başka çaremiz yok bizim. Şu klasik yöntemlerle bir yere varamadık, varamıyoruz. Olmuyor. Gördük, yıllardır deniyorlar. Şimdi aynen öyle. Üçte ikisini alalım. Ya da üçte birinden vazgeçmiş. Bak yüzde altmış kendisinin üçte birinden vazgeçmiş. Yüzde kırk olurken. Ben de kendimin üçte birinden vazgeçiyorum. yüz oluyorum. Topluyorum iki yüz elli kişi. İşte aynı cevap.
Ya da ya da şu, bir, bir dakika Görkem.
Hocam ben
Şöyle de gidebilirim. Tek bir şey yok. Yüzde altmışı yüz elli. Yüzde yüz yapmak için yüzde altmışı artı yüzde yirmisi ya da işte üçte ikisi diyebilirim de. Ustalaştıkça, ustalaştıkça diyebiliriz bunu. Yüzde yirmisi. Üçte biri ve üçte biri. Yüzde yüz yapar. Yani yüz elli, elli ve elli. Üçte biri, üçte biri. iki yüz elli yapar. Çocuklar bunları öğrenin. Bunları öğrenin. Şimdi buraya kadar tamamsak şurayı silelim. Kalabalık olmasın. Tek bir bakış açısıyla bakalım. Farklı fikri olan var mı çocuklar?
Hocam ben şöyle düşünmüştüm.
Dinliyorum oğlum.
Yüzde altmış e, yüz elli ise yüzde yirmisi dedim ellidir. beş ile çarparsam yüzde yüz eder. elliyi de beş ile çarptım iki yüz elli demiştim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben iki buçuk katı diyorum.
Yüzde altmışı yüz elli, yüzde yirmisi elli, beş ile çarptım iki yüz elli. Güzel. Çok güzel katkı oldu. Söyle kızım Alara.
Hocam hani ben şöyle buldum, yüzde altmış e, yüz elli dedik, iki buçuk katı oluyor. E, ben o yüzden kırkı iki buçukla çarptım, yüz ediyor herhalde, ben öyle buldum.
Güzel. Vallahi çok güzel ya. Bunları duydukça çok mutlu oluyorum. Şimdi size bunlar gereksiz geliyor da liseye gittiğinizde bunların avantajını çok yaşayacaksınız. İki buçuk katını yazanlar çok oldu. Chat'te de gördüm, merak etmeyin. altmışı yüzdeyi sayıya çevirirken iki buçuk katını almışız hocam diyorlar. kırkın da iki buçuk katı alarak ya da işi bitirebiliriz diyorlar. Süper. Sıkıntı yok. Şimdi e, ya da yüzün direkt iki buçuk katını alarak iki yüz elli. altmışın iki buçuk katı yüz elli, yüzün iki buçuk katı iki yüz elli. Hepsi olur. Devam ettim. Lütfiye Ali Şadi Çelik Ortaokulu'ndan Çanakkale gezisine katılanların yüz kırk kişi. Neresi? Şurası. Bu sefer yüzde kırkı yüz kırk. Şurası İsmet İnönü'ydü. Bunu bir yazalım. Sonra şuraya Ali Şadi Çelik diyelim. Ee, neydi? Yüzde kırkı. yüz kırk. O zaman Görkem'in taktiğiyle gidelim. Yüzde yirmisi yetmiş diyebilir miyim? Çocuklar. Yüzde yirmisi yetmiş diyebilir miyim? Beş katını alıyorum. Yüzde yüzü üç yüz elli. Bu da tamam. Yüzde yüzü üç yüz elli. Bu okulu da bulduk. Şimdi geldik bundan sonra ne yapacağımıza. Bu iki okulun toplamı iki yüz yetmiş derece değil mi? doksana iki yüz yetmiş.
Doğru mu bu söylediğim? Evet. Peki iki yüz yetmiş dereceye altı yüz kişi düşüyorsa doksan dereceye kaç kişi düşer? iki yüz kişi düşer. iki Haziran Ortaokulu'nda bulduk iki yüz kişi diye. Tamamdır. Ee, peki iki Haziran'ın yüzde kaçı katılmıştı? Yüzde otuzu. iki yüzün yüzde otuzunu buluyorum. Yüzde otuzsa iki yüzde altmıştır deyip Adana'yı işaretliyorum. Yüzde otuzsa iki yüzde altmış. Hesaba gerek yok. İki katı. yüz kişinin otuzu katılmış, iki yüz kişinin altmışı katılmış. Çocuklar sorusu olan var mı? Güzel bir soruydu. Gene çok detaylı konuştuk. İşlem becerisi geliştirme anlamında çok güzel işler yaptık. Ee, tamamsa geçelim. Şimdi çocuklar altıncı sorumuz. Bir telefon bayisindeki A, B ve C marka toplam dört yüz seksen adet telefonun sayıca dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte verilmiştir. Şimdi dört yüz sekseni bakın şöyle yapalım. Gerek yok aslında da üç yüz altmış derece dört yüz seksen telefonu temsil edecek. Derece telefona çevrilirken yanına üçte birini alıyor. Dikkat ettiniz mi? Ben ve benim üçte birim. üç yüz altmış ve yüz yirmi. Dereceyi telefona çevireceksen yanına üçte birini alacaksın. Tamam kızım, bir sabredin. Yoklama işi kolay. O zaman altmış dereceye kaç telefon düşer? Son sorumuz olsun, bitiriyorum. altmış dereceye kaç telefon? seksen telefon. Ben ve benim üçte birim. Şeyden de gidebiliriz. altmış, üç yüz altmışın altıda biri, dört yüz seksenin altıda birini aldım. seksen telefon. Ondan sonra doksan ve otuz. Buraya kaç telefon? B markaya? yüz yirmi telefon. Çok güzel. Bu da tamam. E, A markaya iki yüz on ve yetmiş, iki yüz seksen telefon. Hepsini buldum çocuklar. iki yüz seksen, seksen ve yüz yirmi. Buraya kadar sıkıntımız var mı? Süper. Tamamdır. Yıl sonunda bu üç marka telefondan toplam iki yüz doksan altı tane satılmıştır. Altını bir çizelim. iki yüz doksan altı tane satılmış. Şimdi değerli öğrencilerim, bakın satış yüzdeleri. A'nın yüzde yetmişi, iki yüz seksenin yüzde yetmişini bulacağız. Yüzde onunu bulayım. yirmi sekiz. yedi ile çarpayım. Şuraya yazayım. A'nın satışı eşittir yirmi sekiz çarpı yedi. Bunu anlamayan varsa devam etmeyeceğim. Bakın iki yüz seksenin yüzde yetmişi satılmış. Ben yüzde onunu buldum. yirmi sekiz, yedi ile çarpıyorum. yüz doksan altı telefon. Satılan. A tamam. B'ye geliyorum. B'yi bilmiyorum. Yüzde X. C'ye geliyorum. B dursun. C eşittir yüzde otuz beş. C'den kaç tane vardı? seksen tane vardı. seksenin yüzde otuz beşi. Şimdi burada bir gariplik var. Normal bir insan gibi şuradan yapabiliriz. seksen çarpı yüzde otuz beş. İtirazım yok. Bir dakika durun. Biz normal hareket etmeyelim. Yüzde otuz beş. Çocuklar yüzde beşi nedir? seksenin yüzde beşi dört. Çok güzel. Şuraya yazıyorum. seksenin yüzde beşi yirmiye böldüm dört. O zaman yüzde otuz beşi yedi katı yirmi sekiz. Evet. Yüzde otuz beşi yirmi sekiz. Buradan teknik bir şekilde bitirdim. yirmi sekiz telefon satılmış. C'yi de bulduk. Toplam iki yüz doksan altı telefon satılmıştı. yüz doksan altı ile yirmi sekiz topluyorum. iki yüz yirmi sekiz, dört çıkardım, iki yüz yirmi dört. Ee, iki yüz doksan altı olması için yetmiş iki. B'den yetmiş iki telefon satılmış. Aynen. Peki B kaç taneydi? yüz yirmi taneydi. yüz yirminin yüzde kaçı yetmiş iki? Altılı bir şey olması lazım. altı kere iki, altı kere on iki yetmiş iki ya. Sonunun iki ile bitmesi için altı lazım. Normalde nasıl yapacağız peki aklımıza gelmezse? yüz yirminin yüzde kaçı diyebilirim? Ona gel, girmiyorum. Klasik yöntemle gitmiyorum. Ben biliyorum ki yüz yirminin yüzde onu on ikidir. yetmiş iki bunun altı katı. O zaman yüz yirminin yüzde altmışı yetmiş ikidir deyip cevabı yüzde altmış bulabilirim çocuklar. Ceyhan işaretlerim. Çocuklar çözüm anlaşıldı mı? Saat kaç?
İki otuz beş.
Çocuklar bugün yoklama atmıyorum. Son dersimizdi. Ee,
Hocam bugün çark çevirecek miyiz? Çark çevirecek miyiz hocam?
<laughs> bugün çark çevirelim mi?
Hocam daha atalım.
Çevirelim hocam, çevirelim.
Çevirelim. Tamam, sizi kırmayayım.
Teşekkür ederim.
Hocam yalnız her e, şey hariç.